Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video, yeni bir maceramız var yine. Arkadaşlar bir tane Niva aldık kendimize. Şimdi bir Niva, bu Niva'nın geçmişi bizim için çok önemli. Bu vesileyle abimizi de anıyoruz. Gecesi gündüz olsun. Rahmetli Burhan amcanın aracı bu. Bu araçta çok emek var. 93 model bir Niva arkadaşlar. Abimden sonra zannediyorum iki tane sahip değiştirdi. Benim hatırladığım kadarıyla. Sonra araç bize geldi arkadaşlar. Biz de araçta bir gönül bağımız vardı. Çok eskiden tanıdığım, sevdiğim bir abimin arabası olduğu için biz de anlaştık. Aracı aldık kendi bünyemize. Bize de hayırlısı olsun şimdiden. Şimdi arkadaşlar bu aracı A'dan Z'ye topluyorum. Bakın yani ön diferansiyel komple. Şurada yağ kaçakları falan var. Bunlar yapılacak. Ön diferansiyeli komple aşağı aldık. Ayırma aparatlarını, akislerini komple yeniden elden geçiriyoruz. Salıncak fişeklerini, millerini, rot başlarını, fren tertibatını, disklerini, rulmanlarını komple ön tarafı yenileyeceğim arkadaşlar. Oradan sonra arka tarafı da komple yeniliyorum arkadaşlar. Şöyle yeni bir kovan. Eski kovanımız orada hafif sol taraf eğriydi. Yıllardan beri eğriydi. İkide bir akisi zarar veriyordu. Keçe kaçaklığı falan yapıyordu. Yeni kovan aldık. Arka kampana bağlatamız 4 yay, akisler, yani alt takımla ilgili A'dan Z'ye komple bu arabayı elden geçiriyorum arkadaşlar. Bu arabaya Allah kısmet nasip ederse, tabi bizim elimizden müşteriler biliyorsunuz, biz topluyoruz, hemen almak istiyorlar. Hani satar mıyız satmaz mıyız şimdiden bunu söylemek istemiyorum ama bunu toplayıp bu kış bu araca binmek istiyoruz. Şimdi bu araçta şöyle bir özellik var arkadaşlar. Asıl arabanın alma sebebim oydu. Bu aracın altı rahmetliyle beraber komple yapmıştık bunu. Bunun altı arkadaşlar saçı bildiğimiz o baklava dilimi olan saçlar var ya, onlardan kıvırarak komple yapmıştık arkadaşlar bunun altını. Altında paslarımız var ama gram çürük yok. Yani bu arabanın altı çürümesi mümkün değil arkadaşlar. O yüzden bu arabayı kaçırmak istemedik. Almak istedik. Şasilarında, taşıyıcılarında hiçbir sıkıntımız yok. Bakın şöyle bir tane sıkıntısı yok. Bunlar temizlenecek, boyanacak. Şimdi alt takımdan sonra arkadaşlar bunu komple temizliğini yapacağız. Muayenesini yapacağız. Bu araca bineceğiz. Şöyle bir de üstünü göstereceğim size.
Çok oynadığımız bir araçtı bu zamanında arkadaşlar. Çok özen göstermiştik bu araca. Bu araçta çift akü yeri yapmıştık. O zamanlarda tabii ledler metler çok böyle afilli vinçlerimiz falan vardı bu araçta ama hepsi dönmüş. Şöyle şimdi göstereceğim. Telefona bir bakayım. Şimdi arkadaşlar, bizden sonra araç bir motorla işlem görmüş muhtemelen. Bir motor yapılmış zannediyorum ama biz gene güzel bir bakımını yapacağız motorlarını. Şöyle çift akü yapmıştık, tesisatını farklandırmıştık, sigortaları buraya almıştık. O zamanlardan kalma. Bir de bu araca sen şuradan giderken öbür tarafta o kapı açılacak mı?
Bakalım usta.
Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir özellik yapmıştı. Bakın el fren kollarına. Bunda iki tane el fren kolu var arkadaşlar. <laughs> Neden yapmıştık biz bunu? O zamanlarda kilitli diferansiyel bulamıyorduk arkadaşlar. Yoktu. Her tekere el freni yapmıştım. Yani sol tekerin el freni, sağ tekerin el freni. Niva kullanıcılar bilir. Aracımız çapraza düştü mü tekerlek boşa çıkarsa araba yürümüyordu. Biz de onu önlemek için arka tekerleğin bir tanesi boşa çıktığı anda çekerdik el frenini. Onu kilitler, araba yürütüyorduk. Böyle bir özellik ta o zamandan kalma. Biz bunları gene zamanla aktif edeceğiz. Şimdi vizeden sonra aracın muayenesi yok. Muayenesini yapacağız. Roll cage'i var içeride. Bu şekilde yapmıştık zamanında. Güzel toplayacağız. Böyle A'dan Z'ye kendi zevkimize göre bir araç yapacağız ve bineceğiz. İzleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz bir tane Niva almıştık kendimize arkadaşlar. Şimdi çok böyle hızlı geçtik neler yaptığımızda. Niva'ya aşağı yukarı 1-1,5 ay oldu mu biz alalı? Aşağı yukarı 1,5 ay oldu. Gezdiğimiz videolar var. Niva ile karavan çektiğimiz, balığa gittiğimiz videolar var arkadaşlar. Arabayı yaptıktan sonra biz test ettik. Anca videosunu bitiriyoruz. Şimdi güzel bir konuya değineceğim bu hafta. Arkadaşlar, Niva alırken, Niva aldıktan sonra neler yapıyoruz? Şimdi şu araç, bu arada abimiz de anacağız burada. Bu araç çok eski bir müşterimin, yani ta 90'lı yıllarda tanıdığım bir abimin müşterisi, bir abimindi, rahmetli Burhan amcanın arabasıydı. Arabada çok emek vardı arkadaşlar. Çok emek vermişti abimiz. Vesile oldu, bize nasip oldu araba. Biz aldık arkadaşlar. Ondan sonra zannediyorum iki sahip daha değişti araba ama tekrar bize geldi. Biz aldık. Arabanın geçmişini bildiğimiz için aldık arkadaşlar. Yani bodozlaması girip almadık. Ha, arabayı neler yaptık onu anlatacağım. Ne kadar masraf ettik onu da anlatacağım. Ama biz arabanın kasası çok düzgün olduğu için arabayı aldık. Yani kasada çürük yok, çarık yok. 93 model olmasına rağmen kasası çok temiz. Yani Burhan amcadayken araba özenle yapılmıştı. Bu arabada şimdi yere indiğimde göstereceğim arkadaşlar çamurlukları, özel bir çamurluk bunun. Kendi yapmıştı. Taban saçını, alt taban saçını arkadaşlar 3 milim saçtan özel yaptırarak değiştirmiştik. Bu arabada travers yok. Bakın arkadaşlar, bu arabanın traversi de ihtiyacı yok. Saç kalın olduğu için altta çürüme olmuyor, vibrasyon olmuyor. O yüzden orijinal yerlerini de zamanında getirmiştik biz bunu. Gram titremesi yok arabanın. Bu arada. O yüzden traversine ihtiyaç duymadık. Ön düşürtme aparatı var. Rahmetlideyken yapmıştık. Biz bunları ön defansı aşağı almıştık. Şimdi arkadaşlar şöyle bahsedeceğim. Biz bu aracı 200 liraya aldık. 93 model araba 200 liraya aldık. 200 lira neye verdik? Kasaya verdik arkadaşlar. Kasanın düzgün olmasına para verdik. Şimdi biz bu arabayı aldıktan sonra A'dan Z komple alt takımını yaylarına kadar yeniledik. A'dan Z'ye salıncaklarını, fren merkezlerini, silindirlerini, işte akislerini, şaftlarını arkadaşlar komple buradan şanzımanda sıkıntımız vardı. Şanzıman elden geçti. Arka kovanı komple 1.7'ye çevirdik. Akisleriyle beraber. Arka kovanı komple yaylarından yükseltmesiyle beraber güzel bir alt takım yaptık arabaya. Çekilemediği arabamız bu arada gene videoda göreceksiniz ilerleyen karavan çekiyoruz bu arabayla. Rot başlarını, rotilini ya bak önden girdik arkadaşlar, arkadan çıktık, komple yeniledik biz bu arabanın içi altını. Üstüne yaptıklarımız da iç döşemesini yaptık. İç döşemesini yaptık. Elektrik aksamı elden geçti komple. Motorun sağlam bir bakıma ihtiyacı vardı, onları yaptık. Bu şekilde masraf ettik. Şimdi masrafı kaba taslak onu da göstereceğim size arabayı indirdikten sonra. Şöyle bir altını görelim. Egzozlar yenilendi. Hani arabanın altında yürüyen hiçbir şey eski bırakmadık arkadaşlar. Komple attık çünkü biz bineceğiz bu arabaya. Bineceğiz diye topluyoruz. Topladık. Komple A'dan Z'ye yeniledik. Şimdi bir aracı indirelim, yukarısını göstereyim size arkadaşlar. Onu bir görelim, indirelim arabayı. İndirelim. Şimdi araçta eski geride belki videoda vardı. Önde boynuzlar vardı, demirler vardı. Arkada büyük bir demir vardı. Onları hep çıkardık, attık arabanın. Orijinal haline getirdik arabayı. Yeni urban farlarını yeniledik. Sinyalleri urban yaptık arkadaşlar. Şunu buradan göstereyim size. Şu çamurluk kabartmaları rahmetli İbrahim amcam yapmıştı. Farklı jantlar vardı arabada onun kullandığı zamanda. Bu jantlar takılmış, bu lastiklerle beraber çok uyum sağladı. Bu şekil işlemden sonra bu arabaya orijinal jant taktıktan sonra biraz daha böyle çirkin gözükür ama bu jantlarla bu araba ideal olmuş arkadaşlar. Biz de sevdik, bu şekilde yürüyoruz. Açın onun ayaklarını.
Arkada da arkadaşlar burada yine bir demirimiz vardı. Arka isletme buraya takılıydı. Bunları komple kaldırdık. Çeki demiri farklıydı. Belki geride videonun arkasında görebilirsiniz farkı. Çeki demirini yeniledik, yeni modele çevirdik. Öbürü arabanın üstünden bizim sattığımız vazın üstünden çadırımızı alıp bunun üstüne koyduk arkadaşlar. Çadır bunun üstünde artık. Şimdi şöyle bir meydana çıkarayım arabayı ben. Çadırımızı açalım. Arkadaşlar motorda da motorun güzel bakımını yaptık. Çok masraf çıkamadı bize ama iyi bir masraf ettik. Bakım yaptık daha doğrusu masraf derken. Bu arabada eskiden çift akü yeri vardı. Çift akü kullanıyorduk biz bunda. Vinç de vardı bu arabada daha önceden ama biz onları kaldırdık. Akünün birini de kaldırdık. Rahmetli sigorta kutularını buraya almıştı. Hala burada duruyor sigorta kutuları. Biz de böyle kullanacağız. Bakın motorumuz bu şekilde. Benzinde, gazda saat gibi çalışıyor artık. Bu şekilde arkadaşlar. Araba çok uzun yıllar benzinle kullanılmamış. Ses yapmasın. Benzinle kullanılmamış ama biz benzinde aktif ettik. Benzinde kullanıyoruz. Burada anlatacaklarım bu. Bunu yaptık. İçinde arabanın arkadaşlar içinde taban halısını komple yeniledik. Taban halısını, izolasyonu vardı. Bazı açık yerleri vardı. İzolasyonlarını yaptık. Bu arabanın içinde özel olarak arkadaşlar bir de roll cage barımız var. Yani roll cage'imiz var bir tane arabanın içinde. Şöyle bakın. Bu da içinde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Aracı aşağı yukarı 195-200 liraya civarına mal ettik, aldık biz arabayı alırken. 200 liraya aldığımızı varsayın arabayı. Arkadaşlar biz bu arabaya kendimiz bu işi yaptığımız halde 175 bin liraya yakın masraf parça harcadık. El emeğimiz yok. Yani alt takımından, motor bakımından, döşemesinden, şanzımanından, arka diferansiyelinden, işte farından, yani ne aklınıza geliyorsa aşağı yukarı kalem kalem tutmadık ama 3 aşağı 5 yukarı 175 bin lira civarında masraf ettik. Yani araba ne geldi bize işçilik harici 375 liraya mal oldu arkadaşlar.
Ufak tefeğe de yok. Yani ufak tefeği takip edemiyorsunuz zaten arkadaşlar. Şimdi araba alacaklarının bu videoya dikkat etsin araba alacaklar. Hani diyorsunuz ya 200 liraya araba alıp biz binebilir miyiz usta? Abi öyle bir şey kalmadı artık. 200 liraya araba alıp Niva'ya binemezsiniz. Bugün binebileceğiniz bir düzgün Niva arkadaşlar 400 liradan başlar. Yani ben bu arabayı aldım yola çıkacağım dedim mi 400 lira arkadaşlar. Yani bunu kafanıza bir kere koyun. Yani 200 liraya aldığınız Niva'larla mutlaka masraf etmeniz gerekiyor ki binebilirsiniz. Bizdeki şansımız, biz şansımızdan ziyade biz arabayı alırken kasanın düzgün olması bizi cezbetti. Bir de abimizin arabasını bildiğimiz bir araba olduğu için aldık. Yok mu daha işimiz? Var işimiz. Yavaş yavaş onları da yapacağız. İleride göreceksiniz ama şimdilik böyle bir video çekmek istedik. Yani bugünkü şartlarda bir Niva binmek için en böyle aşağı limiti 350-400 lira arkası, 400 lira TL arasında arkadaşlar araba alıp binebilirsiniz. Ondan aşağı aldığınız arabaları mutlaka toplamanız gerekiyor. Toplamak da bir külfet. Tabi toplamadan toplamaya değişiyor. İşte bu zevk meselesi. Ne yapmak istiyorsunuz? Nasıl bir arabaya binmek istiyorsunuz? O ayrı. Biz bunu A'dan Z'ye fabrikanın hani bize kullandırabileceği şekilde getirdik arabamızı. Yani arabamız bugün basalım biz marşa, buradan istediğimiz gibi Bolu'ya da gideriz, ne bileyim Antalya'da gideriz, istediğin yere gider bu arkadaşlar. Yani karavanı da çeker, sorunsuz bu arabaya binebiliriz. Bu şekilde getirdik arkadaşlar biz arabamızı. Daha ufak tefeklerimiz var. Bak şunlar mesela bizim gözümüze batıyor, şu nikelajlar. Onları yapacağız. Var incik boncuk daha işlerimiz ama hani onları da yapacağız. Böyle bir Niva alım, bize alım videosu çektik arkadaşlar. Yani biz kendimize aldığımız bir Niva'yı böyle kaça mal oldu, neye mal olduğunu ufak ufak size anlatmaya çalıştım. Böyle video çektik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.